Eşler birbirinin ihtiyaçlarını gidermek üzere var. Sevgi göstermeyeceksiniz, özür dilerim, niye evleniyorsunuz? Niye evleniyorsunuz? Bir kadının sevgiye ihtiyacı var. Eğer bir eşi olduğu halde bir kadın sevgisizlikten diyor ki Salih Hanım dışarı bakmaya korkuyorum. Bana sevgiyle bakan bir erkek olur da gözüm ona kayar diyerek gözümü yerden ayıramıyorum, yemin ediyorum diyor. Eşimden sevgi dileniyorum, vermiyor diyor. Bu nasıl bir şey? Bir kadının eşi olduğu halde sevgisizlikten böyle yana yakıla kırılması, yalvarması nasıl bir şey? Peki bu, bu ailede ne, nasıl rahmet olacak, nasıl bereket olacak? Bu beyefendi, değerli beyefendi kardeşim, dışarıya çok nazik, dışarıya çok kibar, dışarıya çok sevgi dolu, birilerine eşine şöyle davran, eşine böyle davran diyor ama içeride sevgisizlikten ölen bir eş var. Ona ne zaman bakacaksınız? Çiçek solduktan sonra su vermenin bir manası yok. Duygular kırıldıktan sonra artık hayatım sana takı aldım, tek taş aldım, hiç lazım değil, o tek taşı görmek istemiyorum.